Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Şevket Öğretmen. Yanıt Okulu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimizde sizlerle çok önemli bir konu olan, çok önemli bir başlık olan eşkenar dörtgeni ve arkadaşlar yamuğun alanını ele alacağız. Hazırsanız dersin açıklamalar kısmında bulunan dersin P D F'sinin çıktısını aldıysanız hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Sevgili öğrenciler, ilk etapta eşkenar dörtgenin alanıyla başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki eşkenar dörtgenin tüm dört kenarı da birbirine eşittir ve köşegenler birbirini ortalar ve köşegenler dik kesişirler. Şimdi alan arkadaşlar şudur. Ee, bir köşegenimize biz E dersek, diğer köşegenimizin tamamına da F dersek arkadaşlar köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Tamam mı? Alanımızın bir tanesi budur. Tamam mı? E çarpı F bölü iki. Eşkenar dörtgenin diğer bir alan bulma metodu ise taban çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Tabanı A, yükseklik H ise A çarpı H bizim eşkenar dörtgenimizin alanını veriyor. Tamam. Eşkenar dörtgenin alanı köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Birinci metot bu. İkincisi aynı zamanda herhangi bir kenar uzunluğu ile yüksekliğin çarpımına eşittir arkadaşlar. Bu kuralları lütfen bilelim. Şimdi örneğimize bakarsak bir tane eşkenar dörtgenimiz var. B O'nun arkadaşlar on bir olduğu söyleniyor. Tamam. Biz şunu söyleyebiliriz. Burası on bir ise burası da on bir. Çünkü arkadaşlar bunlar birbirini ortalar. Ve A C'nin tamamının da on beş olduğu vurgulanmış. Tamam. Ee, eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Çok basit arkadaşlar. on bir ile on birin toplamı yirmi iki. Bir köşegen. Diğer bir köşegen kaç? on beş. Köşegenlerin çarpımının neyiydi arkadaşlar? Yarısıydı. Hadi gelin bu işlemi yapalım. Şimdi sadeleştirme işlemini yaparsak yirmi iki ile arkadaşlar ikiyi sadeleştirdim on bir. on bir çarpı on beş bizim cevabımız olacak arkadaşlar. on bir çarpı on beş. Şurada çarpalım isterseniz on bir çarpı on beşi. beş, beş, bir, bir toplamları kaç oldu? yüz altmış beş. yüz altmış beş santimetre kare arkadaşlar sorulan üçgenin, verilen eşkenar dörtgenin alanıdır deriz. Geldik arkadaşlar bir diğer başlık olan yamuğumuzun alanına. Yamuğun alanı arkadaşlar alt taban ile üst tabanın toplamı çarpı yükseklik bölü ikidir. Tamam, bunu unutmayalım. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikidir arkadaşlar. Alt tabanın tamamına A, üst tabana C dersek A artı C bölü iki, yüksekliğe de H dedik arkadaşlar. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki yamuğumuzun alanıdır. Şimdi geldik arkadaşlar temel örneğimize. Şimdi sorumuza bakarsak e, diklik verilmiş, üst taban verilmiş, alt yüksekliğimiz on üç verilmiş arkadaşlar ve alanımızın yüz elli altı santimetre kare olduğu söylenmiş. Bana ne soruluyor? D C kenarının uzunluğu. Yani arkadaşlar buranın tamamının uzunluğu soruluyor. Şimdi şöyle yapalım.
E, buranın tamamının uzunluğu D C. Alt taban artı üst taban sekiz. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Kuralımız buydu arkadaşlar. Yamuğun alan formülü. Hadi gelin yapalım. Ve bu bize kaç verilmişti? yüz elli altı. yüz elli altı. Eşitliğimizi kurduk. Şimdi ne yapacağız? on üç ile yüz elli altıyı sadeleştireceğim arkadaşlar. on üçü on üçe böldüm bir. on beşin içerisinde on üç kaç defa var? bir defa var. yirmi altıda on üç iki defa var. on iki. Arkadaşlar D C artı sekiz eşittir on iki çarpı ikiden yirmi dört. Buradan D C ne gelir arkadaşlar? Buradan D C. Ee, yirmi dörtten sekizi çıkartacağım. on gibi düşünseydik on dört, iki ekledik on altı. D C uzunluğumuz on altı bulundu. Bana sorulan ifade zaten D C kenarının uzunluğu kaç santimdir? Doğru cevabımız on altıdır deriz. Şimdi arkadaşlar örneklerimize geçtik. Artık bol bol soru çözeceğiz. Eşkenar dörtgenimizde arkadaşlar A C'miz on altı olarak verilmiş. A C'nin tamamı on altı. Ve B D de arkadaşlar yirmi olarak verilmiş. B D'nin tamamı da arkadaşlar yirmi. yirmi. Ve eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Eşkenar dörtgenin alanı köşegenlerinin çarpımının yarısıydı. on altı çarpı yirmi bölü iki. iki ile yirmiyi sadeleştirdim on. on altı çarpı on yüz altmış santimetre kare arkadaşlar eşkenar dörtgenin alanıdır. Birinci sorumuzu çözmüş olduk. Geldik arkadaşlar ikinci sorumuza. Sorumuza bakarsak eşkenar dörtgenin çevresi neymiş? otuz iki santimmiş. Şimdi eşkenar dörtgenin çevresi otuz iki ise ben otuz ikiyi dörde bölersem sekiz neyimdir? Benim bir kenarımın uzunluğudur. Haliyle D C sekiz, A D sekiz, A B sekiz, B C sekizdir deriz. Şimdi B H neymiş arkadaşlar? altı. Burası altı. Ve arkadaşlar diklik verilmiş. Tamam. Alanı, bu eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Arkadaşlar eşkenar dörtgenin alanı köşegenlerin çarpımının yarısı veya arkadaşlar taban çarpı yüksekliktir deriz. Tabanımız kaç? sekiz. Yüksekliğimiz kaç? altı. altı çarpı sekiz kaç? kırk sekiz santimetre kare arkadaşlar bu eşkenar dörtgenin alanıdır. Doğru cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıktı. Hiç vakit kaybetmeden üçüncü sorumuzla devam edelim. Eşkenar dörtgenin alanı arkadaşlar seksen dört santimetre kare olarak verilmiş ve A O kaçmış? altı. A, A O altı ise şekil eşkenar dörtgen olduğu için O C de altıdır. Doğru mu? Ve D O'nun tamamı kaçtır diye soruluyor. D O. Şimdi arkadaşlar şu metodu kullanacağım. Bana alan verildiği için köşegenlerinin çarpımının yarısı alana eşittir. altı ile altıyı topladım on iki. Çarpı arkadaşlar D B diyorum. Bölü iki bana alanı vermesi gerekiyor. Alan kaçmış? seksen dört.
Şimdi sadeleştirme işlemini yapacağım. iki ile on ikiyi sadeleştirdim altı. Buradan D B eşittir altı tane D B seksen dört ise altı ile seksen dördü sadeleştireceğim. altıyı altıya böldüm bir, seksen dördü altıya böldüm arkadaşlar. Bir defa var. yirmi dördün içerisinde altıda dört defa var. Arkadaşlar D B'mizin tamamı on dörtmüş. Bakın D B'nin tamamı on dört ise e, burada arkadaşlar köşegenler birbirini ortalayacağı için yediye yedi bir şekilde paylaşırlar. Bana sorulan uzunluk D E, D O uzunluğuydu. Haliyle doğru cevabımız yedi olarak karşımıza çıkacak. Arkadaşlar dördüncü sorumuzla devam edelim. Sorumuza bakarsak bir tane eşkenar dörtgenimiz var. A C uzunluğumuzun tamamı arkadaşlar on iki verilmiş. D O uzunluğu arkadaşlar sekiz verilmiş. Şimdi D O sekiz ise O B de sekizdir. Tamamı on altıdır. Ve B C'nin arkadaşlar on olduğu bana söylenmiş. Neresi arkadaşlar? B C. B C şurası değil mi? B C burası. Şimdi bu şekil eşkenar dörtgense D C de ondur arkadaşlar. Çünkü tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ve bana arkadaşlar B H yani yükseklik benden isteniyor. Şu şekilde yapacağım. Eşkenar dörtgenin alanını bulmada iki tane yöntem vardı. Birincisi köşegenlerinin çarpımının yarısı. Arkadaşlar A C neydi? on iki. D B neydi? sekiz, sekiz, on altı. O zaman on iki çarpı on altı bölü iki arkadaşlar eşkenar dörtgenin alanını verir. Eşkenar dörtgenin alanını veren diğer bir ifade ise taban çarpı yüksekliktir. Tabanımız ne? D C yani on. Yüksekliğimiz ne? H. Bitti bu kadar. Şimdi arkadaşlar bunu bulalım. Ee, iki ile arkadaşlar on altıyı sadeleştirdim. sekiz. sekiz çarpı on iki nedir? doksan altı. doksan altı on tane H'e eşitse ona bölmek demek bir tane virgül sola kaydırmak demek. dokuz virgül altı arkadaşlar H'a eşit olarak karşımıza çıkacak. Zaten benden istenen uzunluk B H uzunluğuydu. Ben de ona H demiştim. Doğru cevabımız dokuz virgül altı B şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Geldik beşinci sorumuza. Köşegenlerinden birinin uzunluğu sekiz santimetre olan eşkenar dörtgenin alanı elli altı santimetre kareymiş. Şimdi arkadaşlar bir tane eşkenar dörtgen çiziyorum. Ve bunun köşegenlerinden bir tanesinin uzunluğu sekizmiş. E, alanı da elli altıymış. Diğer köşegenin uzunluğu kaç santimetre karedir diye soruluyor. Arkadaşlar diğer köşegenin uzunluğuna da x diyeceğiz. X diyelim. Ben neyi biliyorum? sekiz ile x'in çarpımının yarısı arkadaşlar alanı vermek zorunda. Alan da elli altı santimetre kareymiş. Sadeleştirmemizi yaparsak sekiz ile ikiyi sadeleştirdim dört arkadaşlar. Şimdi dört x neye eşit oldu? elli altıya. Her tarafı dörde bölersem on altıda dört defa var. X'i arkadaşlar on dört olarak bulduk. X dediğimiz uzunluk diğer köşegenimizin uzunluğuydu. Arkadaşlar biz de onu on dört olarak bulduk. Sevgili öğrenciler altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Sorumuza baktığımız zaman A B C D'nin arkadaşlar eşkenar dörtgen olduğu vurgulanmış. Ve arkadaşlar A B'nin A B'nin on iki birim on iki santim olduğu bana söylenmiş. A B on iki santim. Ve O H'ın da arkadaşlar beş santim olduğu söylenmiş.
Şimdi bu eşkenar dörtgenin alanı benden isteniyor. Eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yüksekliktir. Şimdi ben şunu söyleyebilirim. Eşkenar dörtgende arkadaşlar köşegenler birbirini ortalar ve dik kesişirler. Şurası da şu parçaya eşittir. Haliyle arkadaşlar burada birebir bir oran vardır. Doğru mu? Ve ben şunu söyleyebilirim. Şu O H'ı uzattığım zaman burası da diktir arkadaşlar. Burası dikse burası da diktir. Ve burası beş birimse burası da beş birimdir deriz arkadaşlar. Çünkü köşegenler birbirini ortalıyor. Birebir bir oran var. Yani benim yüksekliğim arkadaşlar on birim olarak karşımıza çıktı. Tabanımız on iki birim. Yüksekliğimiz de on birim. Bitti arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik. Bitti. Alanımız yüz yirmi santimetre kare olarak karşımıza çıkacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Şimdi geldik yedinci sorumuza. Bu sefer bir tane yamuğumuz var arkadaşlar. A B yedi olarak verilmiş. D C'nin tamamı da on üç olarak bana söylenmiş. Ve B H da neymiş? altıymış. Şurası da altı. Şimdi yamuğun alanı e, kaç santimetre karedir diye soruluyor. Yamuğun arkadaşlar alanı alt taban ile üst tabanın toplamı, yani on üç artı yediden yirmi çarpı yükseklik bölü iki formülüyle bulunuyordu. iki ile yirmiyi sadeleştirdim on. on çarpı altıdan yamuğumuzun alanı altmış santimetre kare ile B şıkkı olarak karşımıza çıktı. Geldik arkadaşlar bir diğer yamuk sorusuna. Sorumuza baktığımız zaman A B sekizmiş. Tamam. A H yediymiş ve arkadaşlar şu bilgi bakın benim için çok önemli. A D B C'ye eşitmiş. Yani arkadaşlar bu şekil bir ikizkenar yamuk olduğu vurgulanıyor. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Şurada A'dan H'a indirilen doğru parçası dikse burası da diktir. yedi ise burası da yedidir. Kenarla sınırladığı uzunluk dört santimse burası da dört santimdir. Ve burası sekiz santim olduğu için H buraya da T dersek H T uzunluğumuz da sekiz olarak bulunur. Neden bunu yaptım? Çünkü yamuğun alanı alt taban ile üst tabanın toplamıydı. Alt tabanı tamamen bulabilmek için. Şimdi dört dört daha sekiz. Bir sekiz daha arkadaşlar on altı. Alt tabanımızın tama, e, tamamı on altıdır. on altı ile sekizi toplayacağız. Alt taban artı üst taban. Çarpı yükseklik diyoruz. yedi bölü iki de formülden gelen bir tane ikimiz var. on altı ile sekizi toplarsak yirmi dört çarpı yedi bölü iki. Sadeleştirmemiz var arkadaşlar. Nedir o? iki ile yirmi dördü sadeleştirdim on iki. Doğru cevabımız on iki çarpı yedi olarak karşımıza çıkacak. Yani doğru cevap seksen dört santimetre kare olarak karşımıza çıkacak. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Sorumuza baktığımız zaman şeklimizin yamuk olduğu vurgulanıyor ve bu şeklin arkadaşlar yamuğumuzun alanı kaç santimetre kare olarak bize soruluyor. Yamuğun alanına baktığımız zaman alt taban ile üst tabanın toplamı, yani on iki ile beşin toplamı on yedi. Çarpı yükseklik diyoruz arkadaşlar sekiz. Formülden gelen bir tane de neyimiz vardı? ikimiz vardı. Doğru cevabımız on yedi çarpı sekiz bölü iki olacak. Sadeleştirelim. ikiyi sekiz ile sadeleştirdim dört. on yedi çarpı dört arkadaşlar yirmi sekiz, dört, altmış sekiz santimetre kare olarak karşımıza çıkacak. Doğru cevabımız A şıkkıdır deriz. Geldik onuncu sorumuza.
Sorumuza baktığımız zaman şeklimizin yamuk olduğu vurgulanıyor arkadaşlar. K L beş santim olarak verilmiş. Yerine yazdım. H M dokuz santim olarak verilmiş. Tamam. Ve arkadaşlar bu sefer alanımız seksen bir santimetre kare olarak bana verilmiş. Bana sorulan ifade N M uzunluğu. Buraya da x diyelim. Tamam mı? Yamuğun alan formülü alt taban artı üst taban yani x artı beş çarpı yükseklik bölü ikidir. Yamuğumuzun alanı da kaç santimetre kareydi? seksen bir santimetre kare. Hadi gelin sadeleştirme işlemini yapalım. Yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. dokuzu seksen bir ile sadeleştirdim dokuz. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. dokuz çarpı iki yani x artı beş dokuz çarpı ikiden on sekize eşit. Buradaki beşi buraya atarsam x eşittir on sekiz eksi beşten on üç olarak karşımıza çıkacak. Zaten bana sorulan N M uzunluğuna ben x demiştim. Onu da arkadaşlar on üç olarak bulduk. Doğru cevabımız C şıkkıdır deriz. Geldik on birinci sorumuza. Sorumuza baktığımız zaman şeklimiz yine tekrardan bir yamuk. A B'nin arkadaşlar D C'ye paralel olduğunu vurgulamış ve arkadaşlar A B D'nin alanı, yani şuranın alanı yirmi santimetre kareymiş. Şimdi dikkat edin. A B D arkadaşlar nedir? Bir üçgendir. Üçgenin alanı nasıl bulunuyor? Taban ve o tabana ait yükseklik bölü iki çarpımlarının yarısı. Şimdi şu arkadaşlar A B'yi ben taban olarak kabul edersem A B'ye ait yükseklik şuradan gelen doğru parçasıdır ve A B'ye dik olmak zorundadır. Bu yükseklik aynı zamanda yamuğumuzun da yüksekliğidir. Tamam mı? H diyelim. Şimdi e, taban çarpı sekiz çarpı yükseklik bölü iki üçgenimizin alanına eşit olmak zorunda. O da yirmiye eşitmiş. Buradan arkadaşlar iki ile sekizi sadeleştirdim. dört. dört tane H yirmi ise bir tane H yani yüksekliğimiz aynı zamanda yamuğun yüksekliğidir. beş santimetre olarak karşımıza çıktı. Tamam. Bana sorulan ifade zaten alan A B C D, yani A B C D yamuğun alanı kaç santimetre karedir diye bana sorulmuş. Arkadaşlar yamuğun alan formülü neydi? Taban, alt taban artı üst taban yani on iki artı sekiz çarpı yükseklik bölü iki. Yani yirmi çarpı beş bölü iki. iki ile yirmiyi sadeleştirirsem on, on çarpı beşten yamuğumuzun alanı arkadaşlar elli santimetre kare olarak bulunacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır deriz. Çok güzel bir soruydu. Sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Geldik on ikinci sorumuza. Şimdi A B C D'nin bir arkadaşlar eşkenar dörtgen olduğu söyleniyor. Eşkenar dörtgen ise tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ve arkadaşlar köşegenler birbirlerini ortalar ve köşegenler birbirini e, dik keser. Bu eşkenar dörtgenin özelliğiydi. Şimdi A C'miz kaçmış? on.
A C on ise beşe beş paylaşsınlar. B D'miz kaçmış? on beş. Tamamı on beş. Tamam. Eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Bu sefer arkadaşlar eşkenar dörtgenin alanını köşegenlerinin çarpımının yarısı formülüyle bulacağım. Şimdi köşegenlerinin birisi ondu. Diğeri on beşti. Bölü iki. iki ile onu sadeleştirdim beş. Cevabımız beş çarpı on beş olacak. yirmi beş, beş, yetmiş beş. Doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı olarak karşımıza çıktı. Geldik arkadaşlar on üçüncü sorumuza. Sorumuza bakarsak köşegen uzunlukları yirmi beşe kırk olan eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Hadi isterseniz videoyu durdurun. Bu soruyu da kendiniz yapmaya çalışın. Eşkenar dörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Köşegenlerinin çarpımının yarısı. yirmi beş çarpı kırk bölü iki formülünü uygulayacağız. Yaparsak arkadaşlar iki ile kırkı sadeleştirdim yirmi. Şimdi yirmi beş ile ikiyi çarparsak elli olur arkadaşlar. Bir tane de sıfır var, onu da yanına koyarsak doğru cevabımız beş yüz santimetre kare ile C şıkkıdır deriz. Geldik bir diğer sorumuza, on dördüncü sorumuz. Çok da güzel bir sorudur. Bir tane yıldız koymayı hak etti. Şimdi eşkenar dörtgende arkadaşlar B K C üçgeninin alanı on iki santimetre kare olarak verilmiş. Tamam. Bu eşkenar dörtgenin tamamının alanı kaç santimetre karedir diye bana soruluyor. Arkadaşlar bizler şunu söyleyebiliriz. Bakın eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik keser ve arkadaşlar ortalar mantığını ne yapıyorduk? Hep söylüyorduk. Şimdi, şimdi A B C üçgenine bakar mısınız? Şuradaki üçgene bakın lütfen. Şimdi e, bu üçgen arkadaşlar bir ikizkenar üçgendir. Neden? Şekile e, eşkenar dörtgen ve tepeden e, tabana dik gelmiş, tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Haliyle alanını da iki eşit parçaya bölecek. Burası on iki ise burası on ikidir. Şimdi aynı mantık şekil simetrik olduğu için katlanabilecek. Haliyle burası on iki ise burası da on ikidir. Ve haliyle burası da on ikidir deriz arkadaşlar. Haliyle eşkenar dörtgenin alanı tamamının alanı on iki çarpı dört ile bulunabilir. Yani toplam alanı arkadaşlar kırk sekiz santimetre kare ile D şıkkıdır deriz. Çok güzel bir soruydu. Geldik on beşinci sorumuza. Köşegenlerinden birinin uzunluğu on iki santimetre olan eşkenar dörtgenin alanı doksan santimetre kareymiş. Tamam. Buna göre eşkenar dörtgenin diğer köşegeninin uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Arkadaşlar eşkenar dörtgenin alanı neydi? Köşegenlerin çarpımının yarısı. Birini zaten on iki olarak vermiş. Diğerini de arkadaşlar x diyelim. Bunların çarpımının yarısı bana alanı vermek zorunda. Formülümüz bu. Hadi gelin uygulayalım. iki ile on ikiyi sadeleştirdim altı. altı x neymiş? doksan. Şimdi doksanı neye böleceğim? altıya. X eşittir. dokuzun içerisinde altı bir defa var. otuzun içerisinde altı beş defa var. on beş olarak karşımıza çıkacak. Bana sorulan ifade zaten eşkenar dörtgenin diğer köşegeninin uzunluğuydu arkadaşlar. Ben de ona x dedim. on iki ile x'i çarptım. ikiye böldüm. doksana eşitledim. Buradan x'imizi on beş olarak bulduk. Geldik on altıncı sorumuza.
Arkadaşlar burada e, noktalı zeminde verilen yukarıdaki yamuğun alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Şimdi bunların hepsi birer birim arkadaşlar. Birim e, noktalar verilmiş. Yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban. İlk etapta üst tabana bakalım. bir, iki, üç, üç birim. Alt tabana bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz birim. Şimdi bir de yüksekliğimize bakalım. O da burasıdır. bir, iki, üç, dört birim. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki formülüyle bulunuyor. dokuz ile üçü topladık. on iki çarpı dört bölü iki. Arkadaşlar iki ile on ikiyi sadeleştirdim. altı, altı kere dört de yirmi dört. Yani arkadaşlar bu verilen şekil yamukmuş. Yamuğun alanı da yirmi dört santimetre kare ile doğru cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar geldik on yedinci sorumuza. Sorumuza bakarsak şeklimizin yamuk olduğunu görüyoruz. A D beşmiş, B C on beşmiş ve arkadaşlar B C kenarına ait yüksekliğimiz sekiz santimetre olarak bizlere verilmiş. Bu yamuğun alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Bu soruyu senin yapmanı istiyorum. Hadi bakalım videoyu durdur. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki formülü ile bulunuyordu. Ben başlıyorum. Alt taban artı üst taban on beş artı beş yirmi çarpı yükseklik sekiz bölü iki formülünü unutma. Kuralını unutma. iki ile yirmiyi sadeleştir. on. on çarpı sekizden seksen. Arkadaşlar yamuğumuzun alanı seksen santimetre kare ile C şıkkı olarak karşımıza çıktı. Geldik bir diğer sorumuza. on sekizinci sorumuza bakarsak kareli zeminde verilen yukarıdaki eşkenar dörtgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Arkadaşlar ben burada şunu kullanacağım. Eşkenar dörtgenin alanını bulmada köşegenlerinin çarpımının yarısı formülünü kullanacağım. Şimdi burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benim bir köşe, köşegenim on birimmiş. Diğer köşegenim de budur arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. on çarpı dört bölü iki yirmidir arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Geldik on dokuzuncu sorumuza. Sorumuza bakarsak şeklimizin arkadaşlar yamuk olduğunu görüyoruz. E, alt taban verilmiş, üst taban verilmiş, yükseklik verilmiş, yamuğun alanı kaç santimetre karedir diye sorulan, artık bunu hepinizin yapabileceğini düşünüyorum. on yedi ile altıyı topla, alt taban artı üst taban nedir? yirmi üç. Çarpı yükseklik on dört bölü ikiyi unutma. Hadi gel sadeleştirelim. Ne yapalım? on dört ile ikiyi sadeleştirdim. yedi. Doğru cevabımız yirmi üç çarpı yedi olacak. yedi kere üç yirmi bir. yirmi birin biri elde var iki. yedi kere iki on dört, on beş, on altı. Doğru cevabımız arkadaşlar yüz altmış bir santimetre kare ile D şıkkı olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar geldik bir diğer dersimizin daha sonuna. Dersimizi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.